Arkadaşlar merhaba. Nüfus dağılım haritasından sonra nüfus yoğunluk haritasına geçiyoruz. Önceki I D V yöntemiyle yapmıştık. O verileri temizleyelim. Buradaki arkadaşlar nokta verisini önceki videomuzda yapmıştık. Normal nüfus verisinden. Onu da eğer yapmayı bilmiyorsanız bir önceki videom nüfus dağılım videosunu izleyerek bakabilirsiniz. Eski verilerimizi temizledik. Hemen şimdi yeni videomuza geçelim. Orada I D V'yi kullanmıştık. Burada kernel'i kullanacağız. Yoğunluklarını hesaplamak amaçlı. Nüfus nokta verimiz de zaten buradaki nüfus verilerinin, yani poligon verilerinin nokta haline getirilmiş hali. Nüfusun olduğu atribütteki veri. Buradaki cell size'lar arkadaşlar, siz daha iyi yüksek çözünürlüklü veri elde etmek istiyorsanız arttırabilirsiniz. Burada koordinat sistemimizi seçeceğiz. Buradan da nüfus verimizi sınırlandırıyoruz. O alanda çalışıyor. Onları seçmeyi unutmayın. Buradan Natural Break yapıyorum. Genelde kullandığım mantık bu. Renklendirmeyi falan yapabilirsiniz. Bu arada verimiz oluştu. Oluşmamış gibi görmüş olabilirsiniz ama verimiz oluştu şu an. Bir kesme işlemi yapalım. Mask yapalım. Nüfus alanına göre kesme işlemi yapıyoruz. Buradan nüfusu seçtik. Buna bu arada projeksiyondan doğru olmasına dikkat edin arkadaşlar. Hepsi V G S seksen dört olarak seçtik. İl bazında çalışacaksanız da zone eklemeyi unutmayın. Bu tamamen Türkiye çapında olduğu için Web Mercator kullandık. Bundan sonrası tamamen size kalmış. Sınıflandırma şeklinde yapıyoruz. Nüfusun yoğunlaştığı yerleri görüyorsunuz zaten arkadaşlar. İstediğiniz gibi de renk verebilirsiniz. İstiyorsanız da Biraz da şeffaflık falan da katabilirsiniz. Renklendirme kısmı tamamen size kalmış arkadaşlar. Burada daha da değişik analizler de yapabilirsiniz. Sıfır kırmızı beyaz yaptık mesela. Bunlar arkadaşlar ilçe verilerinden oluşturulmuş noktalar olduğu için ilçe merkezlerine göre yoğunluk veriliyor. Yani tamamen o noktanın olduğu noktada olmayabilir. Yani tamamen ilçeye merkezine göre atılmış bir noktanın olduğu nüfus verisinden dayanarak yoğunluk analizi yapıyor. İşinize de yarayacağını düşünüyorum. Önceki videoda da dağılımını göstermiştim. Burada da yoğunluk zaten görüyorsunuz. Özellikle yoğunlukların olduğu noktaları İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Antep'te, işte Adana'da, Mersin'de, bu bölgelerde zaten nüfusun yoğun olduğu yerlerde yoğunlaşma gözüküyor. Hatta şimdi çok daha net gördük. Çözünürlüğü de arkadaşlar yüksek tutsaydınız çok daha iyi sonuçlar alırdık. Burada çok kaba bir çözünürlük koyduk. Arkada base map var. İstiyorsanız topografik olarak ya da diğer haritalar ya da kendi kullandığınız paftaları falan kullanıp çok daha güzel haritalar oluşturabilirsiniz. Biraz belki şeffaflığı değiştirebiliriz sonrasında. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.